Günaydın. Cuma itibariyle Amerikan endeksleri benim çok hoşlanmadığım bir şekilde olsa da artıda kapatmayı başardı. Neden hoşlanmıyorum? Çünkü Nasdaq geriden geliyor. En iyi performans Dow Jones'ta var. Aynı zamanda hacimlerde de çok net bir aşağı hareket var. Tabii şunu da göstermek gerekir. Intraday olarak da baktığımızda şuradaki görüntü çok hoş değil. Yani görüyorsunuz net bir momentum kaybı da gösterge ile endeks arasında söz konusu. Dolayısıyla hareketi günlük bazda çok pozitif değerlendirmiyorum ama ana trend olarak herhangi bir problem yok. Bugün gördüğünüz üzere President's Day, dolayısıyla piyasalarda en azından Amerika kaynaklı çok net bir gelişme olmayabilir. Günlük olarak az önce belirttiğim gibi çok pozitif bir görüntü yoktu ama kapanış bazında, fiyat bazında baktığımızda sonuç itibariyle yeni zirveye çok yakın bir seviyedeyiz. Bu gerçekleştiği zaman da yukarıya doğru hareket devam edecektir. Elbette az önce gösterdiğim momentum kaybı bir ihtimal öncesinde bir satışa neden olacak ama bu satış aşırı derinleşmediği sürece şu an için çok fazla problem yok gibi gözüküyor. Yine S&P tarafına baktığımızda orada da önceki artık zirveye çok yaklaşmış durumdayız. Dolayısıyla belki önce bir satış gelecektir o uyumsuzluğu düzeltmek için ama ardından tekrar yukarıya doğru hareketin devam etmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Buradan çok kısaca değinmek istiyorum. Aslında geçtiğimiz gün detaylı olarak maili attım. Burada 13F yani fonların SEC'ye raporladığı pozisyonlarını görüyorsunuz. Tabii bu her zaman için ilgi yaratıyor. Ben genelde aslında bu raporları ellerinde ne tuttuklarını görmek için değil de daha ziyade algılarının ne yönde değiştiğini anlamak için. Bu arada kamera da gidiyor. Ne yönde değiştiğini anlamak için kullanıyorum. Şurada da gördüğümüz şeyin Soros'un fonu. Şurada S&P'yi koyarsak. Geçtiğimiz senenin ortasında çok gürültü çıkartmıştı. Ciddi bir S&P'de put pozisyonu almıştı Soros. İşte çöküşünü oynuyor falan filan diye. Değil tabii, öyle bir çöküş de gelmedi zaten de bu genel olarak pozisyonun hedge edilmesini sağlayan bir alt pozisyon diye düşünüyorum. Portföyün hedge edilmesini sağlayan. Görüyorsunuz şu rakam çok ciddi bir rakam yükseltmiş. Bu daha önce 400 küsür Milyon civarındaydı. Şimdi 1 milyarı aşmış durumda. İlk açtığı geçen sene Haziran ayındaki, daha doğrusu ikinci yarıdaki pozisyonda ilk başta bu büyüklükteydi. Bu pozisyon tekrar açılmış. Dolayısıyla Soros'un bakış açısıyla bence iyi bir piyasa var ama bunun hedge edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla da genel bir düşüşe karşı hedge etme pozisyonunu almış. Tabii bu 31 Aralık itibariyle belki de bu arada yaşadığımız gerilemede Soros bu pozisyondan çıkmayı daha uygun görmüş olabilir. Onu da bir yere yazmak lazım. Yine benzer bir şekilde altın üzerinden gidersek hani işte Soros sattı altın ondan düştü falan haberleri, manşetleri çıkıyordu. Burada Barrick Gold'da aldığı pozisyonlar ilginç. Hem görüyorsunuz fiziki olarak hem de opsiyon üzerinden pozisyon almış durumda. Tabii burada altından bahsetmişken biraz sonra daha detaylı olarak diğer özelliklerine de bakacağız ama şurada da görüyorsunuz Paulson ki Paulson da ciddi anlamda bundan önce pozisyon azaltmıştı altında. Paulson pozisyonlarını korumayı sürdürüyor GLD'de ve diğer altın şirketlerinde. Dolayısıyla Paulson da hala pozitif yaklaşımında bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Son olarak ben sevdiğim için takip ederim. Tudor Jones yine önemli bence fon yöneticilerinden bir tanesidir kendisi. Burada da Tudor Jones'un pozisyonlarına da bakarsak özellikle 31 Aralık itibariyle elindeki bütün gelişmekte olan piyasalar ETF'ini satıp çıktığını görüyoruz. Dediğim gibi ben burada pozisyonda hangisini taşıyor, ne var olarak bakmaktansa tabii o da önemli, ona da bakanlar var. Ama genel olarak algıları, piyasaları nasıl okuyorlar, nereye doğru değişmiş, onları görmeye çalışıyorum. Benim açımdan bunlar daha ilginç. Buradan Euro'ya geçersek, Euro'da da aslında az önce gösterdiğim endekslerde var olana benzer bir uyumsuzluk burada da var kısa vade baktığımızda. Ama biraz daha orta uzun vade baktığımızda 36.80'leri de geçtiği için artık yavaş yavaş 37.70'leri konuşabiliriz diye düşünüyorum. Orası kırılması durumunda çok daha yukarı seviyeler söz konusu olacaktır. Zaten burasının reel olarak kırılıp kırılmayacağı, daha sonra tekrar geri gelip dönmeyeceği, yani 37.80 civarındaki hareket çok kritik olacak. Buradan tuzak bir yukarı harekette görebiliriz. Reel bir kırılma da görebiliriz ama reel bir kırılma gelmesi durumunda ciddi anlamda yukarıya doğru bir 200-300 puanlık bir hareketin başında olduğumuzu söyleyebilirim. Şurada görüyorsunuz opsiyon tarafında baktığımızda çok önemli bir hareket yok. Ama yukarı hareketi destekleyecek nitelikte bir gelişme olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada CFTC pozisyonlarından da bahsetmek gerekir. Hemen pozisyonlara şöyle bir bakarsak orada da hafif bir short olduğunu görüyoruz. Problem değil, daha doğrusu çok büyük bir rakam değil bu. Shortların Kapanarak artıya geçmesi son derece mümkün. Yani şu an için baktığımızda bize yol gösterici bir sinyal vermiyor. Japon yenine hemen dönüp bakalım. Japon yeninde yen açısından kuvvetli seyir devam ediyor. Buradaki CFTC pozisyonları ki uzun süre bunların yende sert alışlar getirebileceğinden bahsetmiştim. CFTC pozisyonlarına baktığımızda önceki haftalara oranla büyük ölçüde pozisyonun kapandığını görüyoruz. Yani 2013 ortalamasına geri dönmüş durumdayız. Ama 2013 ortalaması da aslında şurada gördüğünüz Abe'nin açıklamalarıyla yaşanan bir short pozisyonu ve sonrasında herkes shortta kalıyor. 2013 shortu da aslında aşırı bir short. Dolayısıyla bu pozisyonların da kapanarak 2007-2012 dönemindeki ortalamaya geri gelmesi, yani işte 0 artı eksi 10.000 civarı seviyelerine gelmesi mümkün olabilir. Sabah detaylarını paylaştım. Japonya'da açıklanan büyüme rakamı beklentilerin altında, 0.7'lik bir büyümenin yerine 0.3 analize edilmişti, 0.1 gibi bir rakam görüyoruz. Tabii her zaman söylüyorum, Abe'nin politikalarının yaldızları döküldükçe bu tip rakamlar artacaktır. Yine aslında iyi bir şey var. Özel tüketim 0.5 artış göstermiş durumda. Residential Investment 4.2 artış göstermiş durumda. Bunlar tabii önemli, özellikle Amerika açısından da baktığımızda Residential Investment ve şirket yatırımları çok kritik olacaktır. Problemler de örneğin export kaleminde 0.4'lük bir artış olurken ithalatta 3.5, yani zayıf yen öyle düşünüldüğü gibi kurtarıcı olmuş değil. Aksine hasar da vermeye başlıyor, özellikle enerji ithalatı üzerinden. Ben Japonya'nın çok iyi bir piyasa olduğunu düşünmüyorum. Bence ciddi bir çöküş de önümüzdeki senelerde kaçınılmaz. 2014'te veya 15'te olmayabilir ama 2020'yi beklemeyeceğini de kesin söyleyebilirim. Yani önümüzdeki 3 ila 5 yıl içinde Japonya'nın ciddi bir çöküşten kaçınması bence imkansız. Dolayısıyla piyasa olarak tercih edeceğim bir endeks değil Japon Nikkei endeksi. Buradan altına geçelim isterseniz. Altında tabii güzel bir hareket oldu. Nihayet 200 günlüğünde üzerindeyiz. 1270'i aşmasıyla bu hareketin sinyali gelmişti ama gümüş geriden takip ediyordu. Onun da katılmasıyla beraber partinin daha sağlıklı bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Burada 1253 seviyesi önemli olacaktır. Tabii iki günde çok hızlı bir rally oldu. Önce bir dinlenme, belki 1303'e doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. İlk geri çekilmenin ben alım fırsatı olarak Değerlendirilebileceğini düşünüyorum. 1350 seviyelerinin görülmesinden sonra buranın da aşılması son derece pozitif bir hareket olacak. Ki endekslere baktığımızda orada da aslında benzer bir kuvvet görüyoruz. Burada çok ciddi bir dipten bahsediyor olabiliriz. 200 günlük ortalama aşıldı. Görüyorsunuz şuradaki tepeyi, yani 1350'ye denk düşen 250 seviyesini burada hedeflediğimizi söyleyebiliriz. Şuradan da Philly endeksini açarsak orada da benzer bir teyit söz konusu. Dolayısıyla altında kısa vadede yukarıdayız. Uzun vadede her zaman söylüyorum, altın zirvesini yapmış değil bence. Orta vadede bine çekilme, 960 bin ihtimali biraz azaldı. Ama ben biraz daha yukarıya gittikten sonra bunu kesin olarak söylemeyi tercih ederim. Uzun vadede tekrar söylüyorum, altın zirvesini yapmış değil. Gümüş tarafına hemen bir göz atalım. Gümüş de biraz geriledi. Pardon, geriden gelerek 200 günlük ortalamasını aşmış durumda. Eğer ciddi bir boğa piyasası olacaksa gümüşün daha önden koşması gerekiyor. Yeni yeni sanki gümüş bu hareketi yapmaya başladı gibi gözüküyor. Şurada her zaman söylediğim gibi rasyo gümüş lehine hareket etmeli diyordum ve çok sert bir şekilde gümüş lehine hareket etti. Dolayısıyla bundan sonra gelecek olan harekette tekrar 60'lara, 58'lere doğru olursa altındaki boğa piyasasının başladığı fikri daha da kuvvetlenecektir. Gümüş de özellikle yakından takip edilmeli. Altına oranla bakarsak yeni bir boğa piyasasında gümüşün çok daha yüksek potansiyeli olduğunu da söylemek gerekiyor. Buradan petrole geçelim isterseniz. Petrol tarafında da ben çok ilginç hareketler olduğunu düşünüyorum. Aslında emtiaların genelinde ilginç hareketler var. Çok pardon. Şurada aslında hemen bir altındaki CFTC'ye baktıktan sonra petrole geçelim. Altın CFTC'de net pozisyonlara bakalım. Görüyorsunuz. Bu arada neden devamlı şeyle öpüştüğümü düşünebilirsiniz. Sesim çok yüksek gelmiyor anladığım kadarıyla. Teknik olarak düzeltemeyince ben de mikrofonu çok yakında tutuyorum. Şurada görüyorsunuz long pozisyonlar arttırılmaya başlandı altında. Ama beni ilgilendiren, daha doğrusu bizim açımızdan kritik olan ki Barrick Gold'un alınması Soros tarafından, o açıdan ben ilginç buluyorum. Çünkü Barrick en büyük hedge booklarına sahip şirketlerden bir tanesidir. Açar kapatır ama önemli şirketlerdir. Burada da şirketlerin hedgelerini biraz azalttığını görüyoruz. Bu kritik. Daha önce de çok defalar söyledim. 2000'lerdeki boğa piyasası hedge bookların kapatılmasıyla, yani öncü satışların, önden satışların sona erdirilmesiyle yaşanmıştı. Dolayısıyla ki dikkat edin, şurada da aslında 1900'ler hareketinin bitmesinde de yine hedge book'ların açılması etkili oldu. Dolayısıyla buradan aşağıya doğru hareketin sürmesi altının sağlığı açısından kritik olacaktır. Mutlaka yakından takip etmemiz gerekiyor. Petrole hemen tekrar geri döneyim. Petrolde ilginç hareketler görüyoruz. Aslında isterseniz daha önce de mail ortamında paylaştım. İşte Amerika'nın kendine yeterliliği, bu arada WTI'ye bakıyoruz. Kendine yeterliliği, işte Çin'in yavaşlıyor olması, Avrupa'nın çok ciddi bir büyüme oranı içinde olmaması ki farklı petrol şeyleri de var ama İran'ın, bunu Brent için de söyleyebiliriz, İran'ın piyasaya dönecek olduğu düşüncesi, işte Irak'ta, Libya'da artan üretim vesaireye rağmen gerek Brent gerekse WTI aşağı hareketlerini sürdürmedi. Aşağıya doğru düştü. Daha sonra toparlandı. Son günlük hareketlerine de bakarsak şöyle bir yüzün üzerine sert bir şekilde attı. Ardından yine aynı sertlikte yüzün altına düştü. Ama görüyorsunuz 100 seviyesi artık bir magnet gibi bunu çekiyor. Şimdi gerek bu vade artık Mart'ta sona erecek. Belki J vadeye geçmek daha mantıklı olabilir. Orada görüyorsunuz çünkü open interest daha yüksek durumda. Buradaki şu içinde bulunduğu bölgeleri aşması durumunda ki aşağı yukarı işte 101.50'lerden de bahsedebiliriz daha güvenli konuşmak için. Çok ciddi bir breakout başlayabilir. Dolayısıyla petrolü long gitme yönünde ben not alıyorum. Şuradaki hareket bir kenara bırakırsak orada aşırı bir maliyetlenme olmamıştır. İşte 101.40, 101.60 bandını aşmamız durumunda bence Nisan'dan bahsediyoruz. Petrolde long gitmenin vakti gelmiştir. Çok yakın seviyelerdeyiz artık burada. Petrolün yukarıya doğru hareket etmesi çok büyük bir ihtimalle zaten orada bir kıpırdanma var. CRB endeksinde çünkü en büyük ağırlık petrolde. CRB endeksinde de çok net bir yukarıya, şu tepenin üzerine atarak çok net bir yukarıya hareket başlatacaktır. Dolayısıyla petrol satın alma yani long conviction olarak bir kenara yazılmalı. Petrolün dışında biliyorsunuz emtiaları da, emtialarda soft emtiaları da takip ediyorum. Kaliforniya'da ciddi problemler var aslında kuraklık açısından baktığımızda ama mevsimsel etkiler şu an için çok rol oynamıyor gibi. Baktığımızda buğday 50 günlük ortalamasına geldi. Buralarda biraz dinlenmesini bekliyorum ama ardından buğday da yukarıya doğru devam edecektir. Kahveye bakalım. Kahvede de 200 günlük ortalama aşıldı. Ardından şurada bir konsolidasyon görüyoruz. Bu konsolidasyonun da ben yukarıya doğru özellikle 147.5'u geçebilirsek hızlı bir şekilde 160'lara doğru yeni bir hareketle sonuçlanacağını düşünüyorum. 3 yıldır en büyük bu ayı piyasası içinde kahve. Dolayısıyla yukarı zıplamalarda da öncü olacak emtialardan bir tanesi. Herkese iyi haftalar diliyorum.